Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, ben Şahane Sülo. Şimdi e, düğünlerde başımıza gelen bir konuyu sizlere e, aktaracağım. Şimdi özellikle Kahramanmaraş, Nurdağ, İslahiye, Osmaniye, Antep bölgelerinde, Hatay'ın bir kısmında, yani bu Hassa tarafında, Kırıkhan tarafında falan çok başımıza geliyor. Adana tarafında başımıza geliyor. Düğünlerde diyorlar ki misafirler iki dört çal. Arkadaşlar iki dört terimi bir istek parçası değildir. iki dört bir yöresel oyun değildir. iki dört herhangi bir dans değildir. iki dört bir müzikal bir ölçüdür. Nota ölçüsüdür, ritim ölçüsüdür. Bunu Osmaniye tarafında çok kullanırlar. iki dört orta oyun çal gibicesinden. Ama böyle bir istek parçası yoktur. Bunu özellikle alaylı müzisyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Yeni başlayan arkadaşlara sesleniyorum. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şey yok. Milleti bu şekilde yanlış bilgilendirmeyin. Sonra biz düğün evinde millete eğitim vermeye kalkıyoruz. iki dördün ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Halebi olur, çifte telli olur, Arabik olur, sallama halay deriz, düz halay deriz, hızlı halay deriz, gırani deriz, delilo deriz. Bu şekilde adlandıralım bunları. Onun dışında kesinlikle ve kesinlikle iki dört herhangi bir istek parçası değildir. Müzisyenler kendi arasında konuşur. Bir eser istek olur. Eskiden böyleydi. Bir istek olurdu. Bir tanesi bilirdi. Derdi ki parçanın ölçüsü iki dörtlük, dört dörtlük, dokuz sekizlik, altı sekizlik, yedi sekizlik, buna benzer üç dörtlük, böyle bir ritim terimleri kullanırdık. Onda zaten kaliteli bir müzisyen zaten müziği hemen duyduğu anda ölçülerini bilir. O yüzden diyorum özellikle alaylı müzisyen arkadaşlarım ve yeni başlayan müzisyen arkadaşlarım, iki dörtlük bir istek parçası değildir. Lütfen bunu kullanmaya, kullanmamaya özen gösterin. Teşekkür ederim.